Evet arkadaşlar, Mart'ın ortalarına doğru geldik artık. İlkbahar mantarları yavaş yavaş çıkmaya başladılar. Yani kuzu göbekleri de çıkmaya başladı. Daha şu an bizim bigamızda pek yok. Biz de bigadayız. Şöyle bir fotoğraf paylaşalım. Bakın burada çok güzel bir körek mantarıyla karşılaştık. Bizim Karabigamızda mantika diyorlar. Çanakkale'de gevrek diyorlar. İzmir'de manguta, Bodrum'da körek, Kıbrıs'ta gavcar. Küt ses geldi. Şu gıcırtı sesini duyuyorsunuz ya, böyle keman gıcırtısı gibi. Bu mantarımızın taze ve lezzetli olduğunun bence en büyük göstergesi. Zaten kendi içinde lezzetli mantar da. Bakın mantarımız hemen şöyle. Özellikle Mart aylarından sonra arkadaşlar mantarımızın rengi daha açık tonlarda oluyor. Güneşi daha çok görmeye başlıyor. Oh, kokusu süper. Form olarak kulacık, kulak mantarı, diken mantarı, yani Pleurotus eryngii ile aynı formda. Ama zaten aynı ailenin ikisi de. Ona göre daha etli, daha heybetli, birkaç daha ayırt edici özelliği var. Şimdi bunda yok ama şu kenarlarındaki taraklı yapıdan vesaire ayırt edebilirsiniz mantarımızı. Ki ayırt edecek bir durum yok. Zaten ikisi de yenilebilir lezzetli mantarlar. Şurada sanki mantar daha gördüğüm gibi geldi. Yok. İstiridye mantarıyla da aynı aileden. Bakın şu şekilde saplar lamelle birlikte, lameller sapla birlikte yürür. Şöyle lamellerini de göstereyim. Düzensiz lameller, daha koyu kahverengi veya daha bu şekilde açık tonlarda şapka. Hatta böyle koyu kahverengi tonlarda da çok bulduğum oldu. Ve harika enfes bir koku arkadaşlar. Bu özelliklerimiz varsa mantarımız Pleurotus eryngii var ferulae, yani körek mantarıdır. Güvenle tüketebilirsiniz. Ki en önemli özelliğini, pardon onu çok atlıyordum. Esas söylemem gereken, ilk söylemem gereken şey buydu hatta. Şu bitki körek bitkisi arkadaşlar. Ferula communis ismiyle bakabilirsiniz. Bu bitki Arap saçı veya rezene değil arkadaşlar. Farklı bir tür. Yani bu bitkinin olduğu tüm bölgelerde mantarımızla karşılaşmanız, mantarımızı bulmanız mümkün.
Yani şöyle kıştan çıkıyoruz. Yani ilkbaharın diyelim, yani Şubat'tan sonraki yağmurlardan sonra mantarımızı bulmanız mümkün. Şimdi bizde bir başladı. Şimdi soğuklar oldu. Yavaşladı. Şimdi tekrar hızlanacak ama yağmur lazım. Nisan yağmurlarıyla çok güzel bir patlama gerçekleştirir mantarımız. Şu an pek yok. Tek tuk böyle. Biz zaten bunlara da razıyız. Bence gayet güzel mantar şimdilik bulduk. Bir pişirimlik var işte. Bu arada hepinize hayırlı Ramazanlar. Ramazanınız mübarek olsun. Tuttuğunuz oruçlar da kabul olsun inşallah. Ramazan'da mantar avı tabi biraz daha zor oluyor. Körek için konuşmuyorum da kuzu göbeği avı gerçekten çok zor oluyor. Geçen senelerde dilimiz damağımız kurudu video çekeceğiz derken, işte mantar toplarken. Biliyorsunuz kuzu göbeği de başladı fakat devamı gelmedi arkadaşlar. Devamı gelmedi derken yani başladı, şu an yağmur bekliyor. Yağmurlar güzel olursa devamı çok güzel bir şekilde gelecek ama maalesef şu an yağmur göstermiyor bültenler. O yüzden yine kuzu göbeği sezonu başladığı gibi daha erken bir şekilde kapatılabilecek gibi duruyor. Kapanacak gibi duruyor. Bakalım, benim yarın bir kuzu göbeği için bir hocayla sözleşmiştik. Ama muhtemelen bugün sordum. Çok fazla olmadığını söylediler. Ki bunlar güvenilir insanlar. Hani biz gelmeyelim diye değil de sadece mantarın yürümediğini söylediler. Çıktığını fakat yürümediğini. O yüzden onu da erteleyebiliriz ileriki dönemlere. Evet, şu an bakın durumlar böyle. Bunların aralarına falan bakıyoruz. Açıklık alanlardaki mantarlar güzel özellikle. Bu dalların altındakiler biraz daha kurtlanmış şekilde mantarlar. Var mı? Heh. Erdoğan hocamla da birlikteyiz. Erdoğan hocam hemen yine buldu. Hadi gidelim ona bir yakından bakalım. Çok fazla kamerayı kaldırıp da arkadaşlar meraları çok göstermek istemiyorum. Sonra yanlış anlamayın ama tan ediliyor. Yani o meranın artık bizle bir alakası kalmıyor. Evet. O hocam güzel yakalamışsın.
Bakın arkadaşlar şöyle cam gibi görüntü. Hocam al şu da ameliyat eder gibi böyle birkaç büyükleri hemen. Onları kurtarsan yeter. Ey maşallah. Evet görüyorsunuz. Zaten etli bir mantar. Onu biraz yukarıdan kes, çürümeye başlamış. Evet çıkmış zaten o da. Şunu da aldık mı tamam hocam. Evet arkadaşlar almamız gerekenleri aldık. Bereket versin. Bunları da bıraktık. İnşallah büyürlerse bize veya başkasına nasip olur. Yeter ki büyüsünler. Hadi bakalım onları da hocam şunu at, şunu ayarlayıver. Kes sapı, ötekinin de sapını. Bunun da kes hatta, bak sarı şurada hastalıklı gibi. Biraz çürüme gerçekleşmiş. Az da olsa. Bu da aynı. Ha, hepsine bulaşmış. İşte bazen aynen büyümeyecekmiş zaten.
Büyümeyecek. Büyümeyecek.
İyi ki denk gelmişiz arkadaşlar.
Bunu atayım.
At hocam at at at. Hiç şeye gerek yok. Tamam. Tamam. Bereket versin arkadaşlar. Şöyle. Şu kadar mantarımız oldu. Hadi bakalım. Bu kadar yeter diyoruz. Bereket versin diyoruz. Yeni bir meraya geçmek için devam ediyoruz. Evet arkadaşlar yeni bir meraya geçeceğim söylemiştim. Yeni bir meraya geçtik ve biraz yürüdükten sonra ilk mantarlarımızı gördük. Nerede gördük? Şimdi <laughs> bir de mantarları kaybetmişim. Evet şurada. Tamam. Bakın. Şuracıkta. Uf, çok iyiymiş be. Çok güzelmiş. Harika. Bir tane üst tarafında gördüm ama şu bakın arkadaşlar burada küçük. Ayının biri bunun üstüne basmış. Hatta ayakkabısının izi çıkmış. Kökü yumuşamış, onu da alacağım. Almayacaktım da. Neyse onu da sepetimize ekledik. Başka var mı diye ferulaların köklerine bakıyoruz. Evet. Ferula başka yok. O zaman ne yapıyoruz? Kıyı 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 aramaya devam ediyoruz. Şu an zaten mantar şöyle hafif açıklık kısımlarda arkadaşlar. Böyle otların altında falan pek yok. Otların altındakiler zaten kurtlu. Az önce bulduk. Onu yatay videolar çekmedim. Dikey de çektim. Muhtemelen Reels'lerde görürsünüz. Yani zaten beklentimiz bu kadar. Biz de böyle kıyı kıyı mantar buluyoruz. Yeter.
Mantarımız hakkında gerekli bilgileri de verdik. Nerede çıkar, ne zaman çıkar? İlkbaharda hemen işte yağmurlardan sonra başlayan bir mantar. Nisan ayını beklemek galiba en iyisi olacak. Çünkü gezdiğinize değmeyebilir. Ha, benim için değer. Hem sağlık açısından hem video çekiyorum. Yani hem doğadayım. O yüzden benim açımdan hiçbir sıkıntı yok. Keşke şöyle bir iki tane denk gelseydi de hep beraber toplasaydık diyeceğim ama maalesef şu an hiç mantar denk gelmiyor ki. Zaten çok kapatmış abicim. Bunlar biraz nefes alması lazım. Evet, ben şuralara bir bakayım arkadaşlar. Bulursam tekrar yayınımıza, videomuza devam edelim.